Gönül teyzesi bize gemi yap.
Ne yapıyorsun Kuzeycim sen?
Bak.
Havuz yaptım.
Ne o? Göster bakalım bana.
Havuz mu neydi?
Ne yapıyorsun onu?
Şimdi bu yaya birazcık tuzu koyuyorum.
Evet. Ne oluyor o zaman?
Sonra da tam yağıyor.
Çamur alıyor, evet.
Ne yapacağız o çamuru?
O tamuya da su yapıyoruz.
Su yapıyoruz.
Havuzumuzun suyu kalmamış Kuzey buranın.
Yeni amelemiz hazır. <laughs> Harcı görüyor.
Evet. Eyvah çok geldi.
Ay.
Dur ben hemen toprak getiriyorum.
Çok çok atma, hemen toprak atman lazım.
Toprak getirdim.
Şu ev satılıksa şurayı da bize alalım ya.
<laughs> Satılık.
Hiç olmaz şuradan.
Baksana yıkılıyor.
Aynen arada kapımız da var hemen valla.
Vallahi bir Kuzey okula okula gitmez artık.
Aşk olsun, orta kat bomboş. Orta katımız bomboş.
Kuzey'e çok koyarsan havuz dolar ama.
Olsun döker bir daha yaparız.
Evet, o zaman taşar. Çok toprak atman lazım.
Suya
Çamurdan e, şey balıklar yapalım mı? Şu topraklarımızı bir ortaya getirelim bence. Evet, buradan sonra dağıtalım.
ben de su koyayım.
Dağımız <laughs> dağımız az kaldı çünkü ben biraz hemen toprak koyayım oraya.
Kanal İstanbul projesi. <laughs> O da deniz yapıyor.
Ben de hemen su koyayım.
<laughs> Ben de hemen su koyayım.
Aa,
Ellerimi yıkayayım mı? Hadi dök. Evet, tamam.
aa sopayı da.
Kuzey.
Havuzumuz, dağımızı mı? Tamam. Havuzumuz kal- kayboldu Kuzey. Ne yapacağız? Buraya bir daha mı şey yapsak?
Evet.
Kuzey sen burada kalmak istiyor musun?
Suyu ben biraz şöyle yapayım.
Sopa getiriyor.
Sen kalacak mısın aşkım burada?
Kalmak istemiyorum.
Ne yapacaksın? Gideceksin mi?
Ama kalacağım demişti.
Ama hani oynayacaktık biz. Parka gidecektik.
Biraz sonra, biraz sonra.
Biraz sonra. Ay birazını yerim.
Şimdilik kalacaksın ha?
Şimdi kalacak mısın? Ama bir hep kalsak olmaz mı? Hep oyun oynardık.
Olmaz.
Kimi özleyeceksin?
Size oynayınca annem getiriyor.
Annen de gelsin.
Anne.
Ha, annen getirir diyor oynayınca diyor bak.
Tamam, annen getirir.
Anneni de çağıralım, o da gelsin o zaman, olur mu?
Annen nerede senin baba?
İşte yapıyor.
İşteler mi?
Hı hı.
Nerede çalışıyorlar?
Çocuk meşgul şimdi ya. Meşgul ediyorsunuz ya.
Kuzey nerede çalıştıklarını söyler misin Vildan ablana?
İşte.
İşte. <laughs> İşte çalışıyorlar. Bak bunlardan böyle köfte yapalım mı?
Gayretli gayretli yapıyor. Ya Rabbim, gayretli gayretli.
Çok oldu.
Köfte seviyor musun köfte?
Oo, bir sürü oldu.
Sen pasta seviyordun değil mi? Pasta yapalım bundan.
Kale yapın kale. Kumdan kaleler. Denizde nasıl yapıyorsun kumdan? Bunu da topraktan yap.
O zaman şuraya yapalım mı kalemizi? Şunu
Yok.
Şu şeylerden geçsene bir daha.
şöyle yapalım.
Yok. Çok oldu.
Şu çubuklar, hmm,
Çok bak.
Taşlardan mı?
mermerleri. Kale yapsın onlarla.
Bana bir tane kum
Kuzey.
Bak onlardan kale yapacaksınız şimdi.
lazım.
Ha?
Kum lazım.
Kalemiz.
Onları dik oraya, kale olsun.
Ha, su getireceğim ben sana. Bunları kalemize koyalım böyle. Ortaya da şey yaparız.
Ay şeyin içine koyun.
Buraya mı koysak?
Su lazım.
Hı, kale olsun.
Burada bir tane daha yapabiliriz kale.
Su lazım bana.
Sana getireceğim.
Su lazım.
<laughs> Kalemizin aralarında.
Çabuk su getir oğluma.
Bana su lazım diyor.
Oğluma su getir.
Dur ben hemen getiriyorum sana.
Sen devam et kalelerine hadi.
Oh ne güzel battı üstü. Oh mis.
Bunu yıkayayım be. Tamam.
Kirlendi mi üstü?
Yiyeyim mi?
Kirlenmek güzeldir aşkım, boş ver.
Kirlenmek güzeldir de bakayım.
Şey yemek güzel.
Bir sürü su getirdim Kuzey'e.
Kirlenmek güzeldir.
Bakayım mı?
Hayır çok dökme.
Evet.
Avcunla koy.
Önce biraz toprak yap.
Ben tamam.
Çok her koyayım.
Mermerlerimiz şurada var. Evet, kalemizi.
Hmm, kale yapıyor bak abla sana.
Oh, bunu da buraya koyalım.
Güzel kale yap. Ha.
Buradan bak böyle sular geldiği zaman buradan geri gelecekler.
Tutsun.
Kalemize.
Suları tutsun.
Kalemizin.
Kuzey, Kuzeyciğim sen bu evi çok sevdin mi?
Sevdim.
Çok hoşuna gitti değil mi?
Aha.
Hı hı.
Ay benim güzel oğlum ya.
Benim oğlum doğada oynayacak. Doğal ortamında.
Kuzey bak. Bu da gemimiz olsun mu?
Evet, suda yüzsün.
Aa,
Evet.
Evet.
Büyümüyor ki.
Küçük bulman lazım ablası. O büyük.
bak.
Bu büyük.
O büyük. Elma yapraklarından getir.
Dur. E niye öyle buruşturdun? Ablan sana zahmet çekip aldı o kadar.
Olmaz o.
Vildancığım büyük getirdi. Söyle.
Küçük getirir.
Evet, küçük getir ablası.
Yaprak getireyim.
Hadi.
Bak. Bunlar da Yasemin
Aa.
Gül yaprağı da var.
çiçekleri olsun. Çok güzel görünecek pembe.
Hmm.
Bana ver.
O ne renk Kuzey? Ne renk o?
Burada istediğin yapraklardan var bak. Hangisinden istiyorsan şöyle koparıp atabilirsin gemilere. Bu da büyük gemi. Titan.
Ben büyük ev istemem.
Titanic.
Küçük gemi istiyor.
Uuu, tut, yüzdür. Buraya da çok şey yaptık.
Hadi.
Şöyle yüzülecek alan kalmadı. Ben bunu şöyle çekeyim. Evet.
Hayır, şunları bir yere koyayım da çok gelsin su.
Çok mu gelsin? Tamam, çok gelsin.
Görüyor musun? Bak ne kadar hoşuna gitti.
Buraya böyle şey yapalım.
Böyle şeyleri pek sever bu.
Bak.
Bir öpücük atsana bana. Allah yerim seni ben.
Oh, tavşan tavşan.
Dişleri tavşan.